Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Gülce'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar, bakar ürkek ürkek tavşanlar dağa. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Zeytin ağacının karanlığıdır, elindeki elma ile başlayan, bir yakut yüzükte aydınlanan sır, sıcak ve minnacık yüzündeki kan, zeytin ağacının karanlığıdır. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar.